Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Buğra. Ee, bugün sizlerle beraber Parkur School oynayacağız. Yanımda Halil var. Halil hoş geldin bebeğim.
<laughs> Hoş bulduk.
Kanalın ismini söyle arkadaşlara, bilsinler kim olduğunu.
Beni tanıyanlar olur ya galiba. on altı abonemiz var ama şu an.
<laughs> Arkadaşlar ta ya arkadaşlar ya güldüm düştüm ya. Allah Allah, nasıl bu olaydır bu ya.
Tamam sus. Bu arada kanalımın ismi Red Lion Halil. Cinema dört D videoları çekiyorum. <laughs> Efendim Buğra, neden gülüyorsun?
Arkadaşlar biz eğlenceli insanlarız ama e,
Eğlenceli insanlarız ama.
ya ş- nice yazıyor. İyi iyi, senin için tabii o hava hoş.
Bizim için kötü mü de?
Evet çıkamıyorum. Nasıl güzel çıktıydım ya.
Oğlum iki kalp kalıyor lan, niye öyle oldu?
İki kalp kalıyor. Tabii şeyden düşüyoruz ya. Şuraya bassak ne olur acaba?
O ne lan? Ah. Kurallar. Çık oğlum, çık lan çık. Lan çık. Ya T N T varsa? Hello students, class, hey Bergen. Uyumadan ölmeyeceğiz.
Arkadaşlar hmm, e, biz kuralları okuduk. Size e, sonra videonun altına koyarız kurallarının ne olduğunu, merak etmeyin.
Lan oğlum kurallarını ne yapacaksın ya? Zaten belli. Game mode açma gerekmedikçe.
Arkadaşlar
Şey e, zorlukta o, kolayla kolay da oyna. Öyle.
hep senin yüzüne oluyor bunlar.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Arkadaşlar e, şimdi biz ışınlanırız da oranın şeyini bilmiyorum. Halil tamam arkadaşım. E, Halil bu işlerde çok yetenekli.
Tamam Buğra.
Şu an Halil oynuyor.
Oğlum bir yalan atıyorsun.
Videoları çok güzel. Abone olun arkadaşlar. Yani size çok yardımcı olacağına inanıyorum. Daha düşecek.
Gerçekten mi? İnanıyor musun?
Evet Halil.
O zaman inan.
Sağ olsun bana da abone olmuyor kendisi. Ben ona oldum ama ben kardeş büyüklük bende kalsın yani. Hayır ya. Ha, o Buğra adamın dibisin. Halil bak senin yüzüne düşüyorum hep ya.
Bak mikrofonu getiririm.
Hayır. Arkadaşlar biz burayı Game Mode bir ile geçelim. Çünkü sizi bekletmek istemiyoruz değil mi Halil?
Evet, video kısa olsun. Oğlum gıma ne ya?
<laughs>
O ne oğlum?
Arkadaşlar fail olduk ya. Fail değil mi ya?
Failed.
Bu nasıl bir map oynamaktır Halil ya?
Ver de ben oynayayım biraz da.
Oğlum dur.
Tamam, şu an ben oynuyorum arkadaşlar. Whos Gamer yani benim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani benim kanalım da güzel. Keloğlan masalları e, hani küçükken izlemişsinizdir.
Onun kanalı değil.
Ki e, yani küçükken izliyorsunuzdur yani.
Küçükken mi? Aa!
Ya Halil verir misin şunu ya? Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim.
Bir şey.
Halil e, Kem Halil e, o video düzenleme programının adı neydi kardeşim?
Video düzenleme değil.
Kemset Studio muydu?
Kendisi. O değil lan, Cinema dört D.
Cinema dört D. Arkadaşlar Halil e,
Kendisi bu konularda biraz cahil olduğu için.
evet doğru söyledi o konuda. Ya arkadaşlar şu yerel paylaş diyelim ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kusura bakmayın yani biz cahilliğimize geç... Lan ne oluyor ya? Arkadaşlar bu map'i indirmeyin, tavsiye etmiyoruz. Arkadaşlar ne yapalım yani? Arkadaşlar sizin iyiliğiniz için indirdik. Bizim İngilizcemiz de kıt yani. dört sene İngilizce dersi görüyoruz. Daha hello'nun ne demek olduğunu bilmiyorum. Ya Halil hep sen sen yüzünden nasıl güzel geçtiydim. Kaç basamak? Oo bir basamak Halil, ne olur arkadaşım, ne olur cünüp olma.
Tamam oğlum, ne yapıyorum ben? Bir şey yapmıyorum ki.
Oh tamam. Ha hadi Halil. Tınının, kendi işi. Oh yeah.
Kendi iş ya.
Arkadaşlar çıktık.
Yemin et.
Evet. Shift'e basarak gideyim de güvence alayım.
<clears throat> Bence de.
Evet. Neyse bu kadar şaka yeter. Ee, şimdi şöyle gidelim.
Yetmez. Checkpoint.
<laughs> Checkpoint. Komut bloğu yerleştirmişler. Acaba tuzak mı?
Acaba. Mık. Tamam.
Ee, şimdi işte tatlı tatlı olaylara geliyoruz arkadaşlar. Burada da.
Tatlı tatlı. Bak oğlum sen burayı yapam <clears throat> yapamıyorsun. <clears throat> Yapamıyorsun.
Şu an sen oynuyorsun Halil zaten. Benim için sıkıntı yok.
Oğlum niye arkadaşlara yalan söylüyorsun ha? Yakıştı mı sana?
Yakışır.
Yakıştı mı adamlığına?
Ben <laughs> ben yalan atmıyorum ki bebeğim. Sen?
Ama yalan söylüyorsun.
Hayır.
Yalan atmıyorsun ama yalan söylüyorsun. Lan! <laughs> Düşüyordun.
Çektim.
Da! Da! Da!
Halil yapma arkadaşım.
Tamam. Oğlum o karşıdaki ne lan?
Vallahi gözünü seveyim. Danana, uçan, yürüyen uçak. Uçan yürüyor.
Uçan uçak. Oğlum.
Hayır. Aa!
Buğrahan yüksek bir yerden düştü.
Ya hep arkadaşlar onlara inanmayın siz. Arkadaşlar onlara inanmayın siz ya. Halil sen de gülüp durma. Ha düşeceğim. Hayır. Ya of ya. Halil biraz kendinden bahseder misin kanki bize?
Arkadaşlar Halil çok teknisyen bir üniversitede okudu. E, şu an e, on iki abonesi var. Hayır.
yirmi.
yirmi abone. Benim sayemde oldu hep onlar.
Nasıl? Nasıl senin sayende?
on dokuz abonen vardı. Ben ben abone olunca oldu işte.
Allah Allah.
Halil iyi gidiyorsun Halil. Güzel. Hayır.
Oğlum.
Arkadaşlar yani parkurun eğlencesi de bu yani. Video çekerken böyle yaparsınız. Oh my god. Burada hemen parkur işte
Oh my. Oğlum o karşıdakini iyi yapmışlar lan.
hangisini? Şunu mu?
Karşıdakini, evet.
Yürüyen uçak ya o.
Evet, o yürüyen uçak.
Uçamayan sinek.
Oğlum nasıl bir spasın ya? Uçamayan sinek nedir?
Yazık. Bir günlerden bir gün bir sinek vardı.
Bir gün.
İşte lan her zaman burada düşüyorum. Ağzını osturacağım şimdi map'in de sana da.
Oğlum. Yakışıyor mu sana Buğra?
Özür dilerim arkadaşlar. Hep Halil'in yüzünden. <laughs> Hayır. O şey.
Oh.
Kendi iş ya.
Kendi iş.
Ya arkadaşlar sen, madem sen buraya iki tane koyuyorsun, niye bizi heveslendiriyorsun? Hep burada düşüyorum bak. Hayır. Olamaz. Lütfen çengilemeyelim. Aa! Kaç dakika olmuş bir, bir bakayım. Ee, yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ya bizim suçumuz ne? Fatma Gül'ün suçu ne ya? Ee, Halil e, ben oynuyorum arkadaşlar şu an, yani espri yaptım. Halil de benden daha iyi oynuyor. Halil şu an ben oynuyorum. Halil çok teknisyen bir yani arkadaşımız. Esprileri şaka maka falan bir, bir yana.
Şakamak ne arkadaşım?
Şaka maka diyorum arkadaşlar. Şakayı kakaya çevirmeyelim lütfen.
Tamam. Tamam, mikrofonla bir daha oynamayacağım.
Hep Halil'in yüzünden. Şimdi kalkıp iki tane vuracağım tokadı o, o yüzden.
Oo, Buğra rekorunu geçti, evet. Buğra çok iyi gidiyor. Yoksa nazar yoksa nazar mı edeceğim?
Dünya rekoru. Oha, bu bu Alman arkadaş nasıl bir çocukmuş acaba?
<laughs>
Ya lan bu, bu bana yapılır mıydı ya? Hep tek blok koymuş. Oh my god.
Oh my god.
Geçtik arkadaşlar. Şimdi <gasps> Samanyolu öldüklerimizin oraya samanyolu koyalım, tamam mı?
Evet. Video dokuz dakika yaklaştı. Biz de bitirelim artık, değil mi?
Ee, bitirelim. Arkadaşlar geçemedik. Bu map'i indirmeyin. İndirin. Arkadaşlar işte çekemedik videoyu ya. Allah Allah ya.
Oğlum eğlenceli oldu yine de. Oo!
İşte lan. Arkadaşlar neyse.
Neyse. Hadi bitir artık.
Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.